Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Hafta yoğun başlayacaktı, belliydi zaten. Siyaset yargı ilişkileri açısından bir taraftan işte Bolu'daki yangın, onun arkasından devam eden soruşturma, bir yandan Ayşe Barım soruşturması ve Ekrem İmamoğlu duyurmuştu. Çok önemli yargı siyaset belgeleri açıklayacağım diye. Turbun büyüğünü orada göreceksiniz demişti. İşte bugün İstanbul'da bir basın toplantısı düzenledi. Daha az önce sonuçlandı. Bu basın toplantısında belli kesim şey bekliyordu. Yani işte Cumhurbaşkanı adaylığını açıklayacak, Cumhuriyet Halk Partisi'ne adaylığını açıklayacak diye. Oysa daha baştan basın toplantısı önemli yargı belgeleri açıklanacak diye duyurulmuştu. Öyle de yaptı. Ekrem İmamoğlu bir isim açıkladı. Bu isim bütün hem kendi hakkında açılan davaların hem İstanbul'daki Cumhuriyet Halk Partili belediyelere açılan davaların ortak bilirkişisi. Hepsine aynı bilirkişi atanmış. Hatta şöyle isim verdi. 8806 bilirkişi var İstanbul'da. Bunların 1891'i bu mali muhasebe konularında bilirkişi ama bizim davalara hep bu aynı kişi bakıyor dedi. Kim o? O bilirkişiyi de satılmış büyük cana yakın olarak açıkladı. Satılmış büyük cana yakın, hatta kendisine bir yerde alo satılmış ismi verdi. Bir yerde maharetli satılmış bey dedi. Hemen İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından ona da bir dava açıldı. Yani satılmış büyük cana yakına değil, satılmış büyük cana yakını hedef gösterdiği için Ekrem İmamoğlu'na jet hızıyla. Ve çok ilginçtir. Ekrem İmamoğlu'nun basın toplantısını vermeyen, haber yapmamış, henüz haber yapmamış haber siteleri bu jet soruşturmayı anında birinci haber olarak verdiler. Bu da çok enteresan bir şey. Fakat bu saydığı şeyler arasında, bu saydığı şeylere gelmeden bütün bunları neden yapıyor biliyor musunuz? Diyor ki Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanı'na ve Adalet Bakanı'na hitaben meydan okuyorum diyor. Meydan okuyorum, tekrar meydan okuyorum diyor. O istinafta bekleyen davayı, istinaf mahkemesinde var ya davalar, o davayı diyor hemen onaylayın diyor. Onaylamanızı istiyorum diyor. O istinafta bekleyen davayı onaylayın, o zaman bakalım milletin feraseti ve vicdanı ne cevap verecek. O heybedeki turp nedir bir gösterin diyor. Hani Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan demişti ya, esas turpların büyüğü heybede diye. Süleyman Demirel'in meşhur sözü. Hiçbir korkumuz yok diyor. Bana kalırsa Ekrem İmamoğlu bu ifşaatı yaparken, yani Hiçbirimizin bilmediği bu satılmış büyük cana yakın ifşaatını yaparken başına gelecek davayı biliyordu. Çünkü saydı. Dedi ki ya daha önce bunun açtığı davalardan dedi. Örnek olarak ta 2015'te kendisi Beylikdüzü Belediye Başkanı iken, ilçe belediye başkanı iken açılan bir ihale yolsuzluğu davasını önce örnek gösterdi. Dedi ki buradan benim 7 yıl hapsim isteniyor. Şeyde de 7,5 7 küsur yıl hapsi isteniyor biliyorsunuz bu Süleyman Soylu'nun açtığı ahmak davasında. Yani iade ediyorum dediği için açılan davada. Ondan sonra orada da 7 yıl hapis ve tabii siyaset yasağına yol açabilecek şeyler burada. O açılan davada da bu kişi şeydi dedi, bilir kişiydi. İşte Beşiktaş Rıza Akpolat davasında, ondan sonra Esenyurt'ta Ahmet Özer davasında onların hepsi bir şekilde belediye faaliyetine işte İETT üzerinden, İGDAŞ üzerinden bağlanıyor ve bu kişi işte karşı çıkan Danıştay raporlarına, Sayıştay denetçi raporlarına rağmen hep bunun dediği yapılıyor dedi. O arada şimdi Akın Gürlek, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı, hani hakaret davası açtı ya ve hedef gösterme davası İmamoğlu'na daha önceden. Onun adını ağzına almadı. Fakat şöyle bir bilgi verdi. Dedi ki bu şahıs dedi, yani şimdi bazı yorumlar yapılıyor. İşte eğer gazeteciler, bizler bu satılmış büyük cana yakın, bunun kusura bakmayın ilk defa duyuyorum ismini yani o yüzden telaffuzu zor oluyor. Satılmış büyük cana yakın Çerkezköy'deki dedi büyük bir davaya bakarken yine bilir kişi olarak dedi. Orada dedi tabii bir bakın bakalım dedi kimmiş hakimler filan dedi. Baktık. Baktık ve şu çıktı. 2014-2016 arasında şöyle İmamoğlu'nun ifadesi şu. Şu anda çok önemli bir yargı mensubu o sırada Çerkezköy hakimi dedi. 2014-2016 yılları arasında baktık biz de yani kimmiş Çerkezköy hakimi diye Akın Gürlek çıktı. Ve sadece Akın Gürlek dediği eşi Elif Gülşah Gürlek. Her ikisi de Çerkezköy hakimiymiş. 2016 kararnamesiyle her ikisi de İstanbul hakimliğine atanmışlar. Şu anda Akın Gürlek biliyorsunuz önce Adalet Bakan Yardımcılığı görevini üstlendi. Daha sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı oldu Sayın Gürlek ve sayın eşleri de şu anda Sermaye Piyasası Kurulu üyeliğine getirildi. Yani böyle bir şey var, böyle bir bağlantı da var. Dolayısıyla burada şu tartışmayı açmak istiyorum. Şimdi beklenti şu. Ekrem İmamoğlu'ndan beklenti Cumhuriyet Halk Partisi'ne de bayrak açarak ben adayım demesi. Yani Medyada bazı arkadaşlarımız böyle düşünmekte serbest. Bazı yorumcular da böyle düşünmekte serbest. Bu konuda çok soru soruldu. O da bütün sorulara parti karar verecek. Ben bu toplantıda başka konuya girmek istemiyorum. Bu yargı siyaset skandalının aydınlatılmasını istiyorum dedi. Şimdi bana kalırsa eğer bu şeyin üstüne gidilirse ki hani yargı tam Ekrem İmamoğlu'nun beklediği yanıtı verdi. Jet soruşturma. Jet soruşturma açıldı. Yani bu çok açıktı. Yani bunu her ne bileyim hani hukuk birinci sınıfta olmanıza bile gerek yok. Yani biraz haberleri seyrediyorsanız bu sözden sonra Ekrem İmamoğlu'na bir dava daha açılmasını tahmin edersiniz. Açılacağını tahmin edersiniz. Burada hiçbir şaşırtıcı bir şey yok. O da diyor ki arkadaş şu anda diyor bakın bu benim söylediklerimden bile diyor Adalet Bakanı Yılmaz Tunç şey yapabilir diyor. Hakimler Savcılar Kurulu soruşturması başlatabilir, inceleme başlatabilir diyor. Onu başlatmasını istiyorum diyor. Ve işte o meydan okuma ondan sonra geliyor zaten. O kendi hakkında devam eden istinaf şeyi var ya, bu istinaf soruşturmasını onayın diyor. Benim mahkumiyetimi onayın diyor. Bakalım ne olacak o zaman diyor. Ben halkıma güveniyorum, milletime güveniyorum diyor. Öbür ihale davası için de diyor ki 100 gündür iddianame yazamıyorlar. Ha pardon, bu şey için. Ahmet Özer, Esenyurt Belediye Başkanı davası için 100 gündür iddianame yazamıyorlar diyor. 3 kişilik bilirkişi heyeti atadılar. Biri yine satılmış Büyükcan'a yakın. Diğer iki kişinin imzası olmadan sadece onun imzasıyla bir işlem yapılıyor, tutuklanıyor, cezaevine konuyor. Ama 100 gündür bir iddianame yazamıyorlar, iddianame yazacak şey mi bulamıyorlar demeye getiriyor. Hakikaten çok ilginç bir çıkış oldu. İlginç bir çıkış oldu. Yani çoğunluk işte adaylık mı açıklayacak, CHP'ye bayrak mı açacak, ne yapacak filan diye beklerken diyor ki hem Adalet Bakanı'na HSK'yı, Hakimler Savcılar Kurulu'nu harekete geçirin, bu soruşturmalara bir inceleme başlatın diyor. Hem de Cumhurbaşkanı'na diyor ki şu turbun büyüğü heybede eğer ben değilsem diyor, ben hedef benim diyor İmamoğlu. Ben değilsem şunu bir açıklayın diyor ve şeye de mahkeme heyetine de istinaf mahkemesine de benim hakkımdaki şeyi bir onaylayın diyor. Yani bu kararı bir onaylayın diyor. Bir başka özelliği tekrarlamak zorundayım. Akın Gürlek demeden Akın Gürlek dedi. Yani Ekrem İmamoğlu Akın Gürlek demeden Akın Gürlek dedi. Bekleniyordu soruşturma. O soruşturma açıldı. Şimdi Bakalım turbun büyüğü başka neler? Yani Ekrem İmamoğlu değilse Ekrem İmamoğlu kendisini şey yaparak, hani kendi dosyasını açarak aslında hani başkalarına bir malzeme ya da hükümete bir malzeme vermek istemedi. Ama bakalım hükümetin elinde başka ne malzemeler var? Bu artık böyle bir zamana karşı ve üç boyutlu bir satranç oyununa dönüştü. Herkes bir sonraki hamleyi şey yapıyor, ne bileyim hesaplıyor. Hatta İmamoğlu basın toplantısında şeyi de dedi. Bakın bir sürü ipucu verdim size dedi. Bakalım dedi bulabilecek misiniz dedi. Yani hani şeyin halk arasında kullanılan deyimle İmamoğlu'nun basın toplantısında pek çok gel gel de vardı. Hani gel gel derler ya, ya bakalım hadi şuradan gel, ben de sana söyleyeceğim başka şeyler yok. Buna dedi, bir de Adalet Bakanı'na şöyle bir çağrıda bulundu. Buna ne olur dedi, bana yargı bağımsızdır diye tweet atarak cevap vermeyin dedi. Adalet Bakanı da öyle cevap vermedi. Doğru. Doğrudan işte bir soruşturma açıldı Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından. Böyle bir siyaset yargı mücadelesi ile başladı hafta. Şimdi yarın şey var, işte parti grupları falan toplanırsa oralarda konuşmalar yapılacak. Ama Erdoğan'ın ne cevap vereceği tabii mutlaka önemli, mutlaka önemli. Ama gerçekten siyasi mücadele yargı üzerinden hararetleniyor. Çok ciddi bir tırmanış içinde gelişmelerle karşınızda olacağız. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.